Yeni sunucu Lodos'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Lodos'un birinci bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifli, eğlenceli bir bölüm, seri olur diyerek karşınıza geldim. Şimdi hocam bugün sunucunun 6. günü ama ben bu kaydı sonradan alıyorum sizler için. Birazcık geri kaldığımız için arkadaşlar hani olabildiğince videoya böyle sadece önemli kısımları koydum. Sizlere ekstra sıkmamak için. Birazcık chill bir ilerleme olacak. Yavaş bir ilerleme olacak. App olacak ama böyle çok çıtırından 3000, 5000, 10.000 app arası bir app yüklemesi düşünüyorum. Bir yandan arkadaşlar buradan karakterlerimizi seviye kasarken de asıl amacımız olan Ruby Charon'da şaman karakterimizi sunağa hazırlayacağız. Hem karakterimizi seviye 10 yapacağız hem de kan ritüelinden arkadaşlar kerpeten çıkarmak amacımız olacak. Bir de bildiğiniz gibi Ruby Charon'da 2000 won var üzerimde şu anda. Kan ritüeli geldiği için beyler bildiğiniz gibi mükemmel simyaların ve kusursuz simyaların fiyatları düşecektir. O sırada biz de 2000 won'la alabildiğimizce 10x'imizi, yakutumuzu, elmasımızı alacağız inşallah diyelim. Hadi bölüme geçelim. Bölüm başı sizden desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, abone, hype, yorum bekliyorum dostlarım. Çok teşekkürler. Hadi başlayalım. İyi seyirler dilerim. Hocam attım 1'de 1, 2'de 2. Bak yakma. 3. Çok güzel. Kutsama atamam burada arkadaşlar. O kadar app yok. 15 ateş. 10 ateş artı HP. Hani işimize yarar. Attım hocam ilkini 30 STR. İkinciyi attım. 10 rüzgar 1.5 KP örneğin. 10 rüzgar 1.5 KP yerine 10 ateş olabilirdi. 6 şimşek, 6 rüzgar olmaz. 4 ateş olmaz. Attık bir tane daha. 20 büyü hızı. Attık. Bir KP. Sanırsam o bizi batıracak. 15 büyü. 15 şimşek. Ne yazık ki 15 şimşek kalır arkadaşlar. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3, 4'te 4. Verdin 15 ateşi. 15 ateşi verdin dedi, verdi oyun. Al bakalım Emrem dedi. Eyvallah oyunum, Allah razı olsun. Güzel, bu para edecek arkadaşlar. Şu anlık çok güzel ilerliyoruz. Şuradan bir zırhçıya geldik. Devam, devam. Şimdi buradan iki tane item alacağız. Bir tanesi kalkan olacak. Şöyle iki tane aldım. Bir de kask olacak. Kasktan 3 tane aldım. İlk başta bir kaskımızı artı 4'e basacağız. Ondan sonra da Efsun atacağız. Bunu da artı 4'e basalım. 19k para var ama üzerimde item var şu anlık. Onları satsam yine güzel para gelecek. Evet şöyle 50k para oldu tekrardan. Artı 2'ye bastım. Artı 3. Eğer ki 4 de yanarsa bu sefer fazla denemeyecektim ama geçti. Birinci Efsun, ikinci Efsun yandı. Yandı. Yapma bak. Yapma. Yapma. Yapma ama. Alamıyorum ki bak ama. Şöyle 3 oldu.
Tamam, bu ayıbı tek bir şeyle kapatabilirsin. 15 ateş erkenden ama. Tak. 10 ateş dururum. Tamam, 10 ateşi durduk. Şimdi hocam kötü şans zırhımız vardı. Şöyle bunu bir artı 4'e basalım beraber. Şöyle artı 2. Çok da para da kalmadı, yandı. Ne yazık ki yandı. Evet abi, Ruby Charon'dan destek geldi. 2K attım. Şimdi atmışken 2K atayım dedim. Şöyle bir tane daha arttırma kağıdı aldım. İnşallah daha da fazlasına gerek olmaz. Bir de hileciler olmasa keşke. Çok güzel olur. Girişler ücretsiz abi. Zaten ücretsiz olduğu için hileciler yığınla yığınla. Baksanıza yığılmış buraya. Evet, bizim itemimiz burada arkadaşlar. Şöyle 3'ü attım. Eklenmedi. 4 geçti. Vallahi bunu da attık ama geçti, güzel. Hadi arkadaşlar be. 15 ateş. Haydi bakalım. 10 şimşek olmaz. Attık. 1 KP olmaz. Şöyle attım. 4 ateş. Kurtarmaz hocam. 15 şimşek. Arkadaşlar 15 şimşek iyidir. Bir kalsın. Bir yoklarız 15 şimşeği tekrardan. Şu anda arkadaşlar sunucu 1 saatlik oldu bile. Attım 2, 3, 4. Çok iyisin maşallah. Hadi 15 ateş. Olmadı. Olmadı. 6 şimşek 2 kayıp olmaz. Hadi oğlum ateş, çok yordun ya. 10 rüzgar. Olmadı. 15 rüzgar. Olmaz hocam 15 rüzgar. Ateş yorma bu kadar be. Ne yazık ki olmadı arkadaşlar. Ateş. Haydi bismillah dedik, başladık abi, tekrardan geldik. Vallahi bir 15 ateş arıyoruz be. 10 ateş de okeyiz. 6 ateş olmaz ama. Hızlandım ya birazcık. 2 KP olmaz. Olmaz. Allah Allah. Haydi 15 ateş, 10 ateş, 1 KP, 10 rüzgar. Şimdilik kalsın 10 ateş. Şimdi hocam bir tane ne alacağız? Envanter genişletme alacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 tane bundan aldık. Başka alabileceğim bir şey var mı diye şöyle bakıyorum alabileceğim bir şey. Ateşimiz 54. Geldik hocam. Şu anda ikinci kattayız. Skill'imi de emir yaptım. Şöyle örümcekleri, büyük örümceklere bir gideceğim bakalım. Beraber deneyeceğiz. Tabii ki hileciler gelmiş. Kral 34 seviye olmuş. Parçalıyor. Öldü ama. Bravo. Hileli bile ölüyor arkadaş. Şöyle beraber bir deneyelim bakalım. Şu anda sadece buradan bir kırığımız var. Bir de burada 5, yani 10 kırığımız var hocam. 64 ateş olabiliyorken biz 54 ateş şu anda. Ama bence yeterli olur. Bakalım beraber göreceğiz. Evet, hasarımız çok düşük abi. Büyük ihtimalle hasar düşük olduğu için karakter dayanmaz. Şurada arkadaşlar keseriz büyük ihtimalle. Hatta burada iki top bile keser. Bu arada seviye 20 silahını alsak tabii ki daha hoş olmaz mı Emre? Şöyle kader kılıcını aldık. İyi arkadaşlar, 50.000 XP geliyor. Baya güzel. Tamam, burada kasılmaya artık yavaştan başlayacağız. Ben seviye 34'te falan karşınıza gelirim. Ya da envanterde olunca karşınıza gelirim. Ekstra bir şey olursa Haberleşeceğiz. Evet, şöyle arkadaş bana istek attı arkadaşlar. Grup daveti attı. İkimiz fena bir şekilde kasılıyoruz burada. Seviye 24 olduk. O da kendisi de 22 oldu. Bu arada tanımıyorum, attı grup, ben de girdim ve iyi, bayağı iyi ilerliyoruz şu anda. Şimdi arkadaşlar seviye 34 olacağız. Şuradan bir tane arttırma kağıdı daha alacağım. Çünkü birazcık karakter yaşamıyor, dayanıyor ama yaşam da yiyor. Şöyle 300 hep verdik. Bir tane şurada zırh düşürdüm. Tek efsunlu Yin Yang. Hatta 34 olmuşuz bu arada seviye. İnşallah yormadan bir 4 efsun olursa geçmedi. Şöyle 3 efsun. Hadi inşallah geçersin. 4 efsun. Çok güzel. Şimdi buna 15 ateş yakalamamız gerekiyor. Hocam attım şöyle bir KP var. 15 pençe. 6 ateş, 10 ip absorbe. Attım. Her şeyden var ama hiçbir şey yok gibi. 15 rüzgar, 2 KIP. Ben bunu nasıl geçeyim? Geçemem. Yin Yang bir de arkadaşlar. 15 rüzgar, 2 KP, CP absorbesi falan da var. Neyse artık kalsın, birazcık yaşanma karakteri buraya dayandırmaya çalışacağız. Evet, bir diğer kritik sınavımız Büyülü Zırh. Hadi bakalım Master ol. Ne yazık ki o da olmadı hocam. Karakter geçiremiyor. Olsun olsun, olur olur. Evet, şöyle seviye 38 iken aşağı indim arkadaşlar. Depocuya geldim. Üzerimizde 640k var. Satmaya başlıyorum ben. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Hocam şöyle 830k paramız oldu. Gelmişken de şöyle posta kutusundan ödüllerimizi de kabul edelim. Şöyle ne verdi? Kurt pençesi verdi. Yani verebilecek en kötü BK'ları verdi. Sağlık olsun. Şimdi bunları açalım. Bunlar çünkü seviye 40'ta bize lazım olacak. Şöyle hepsini açıyorum arkadaşlar. Oo, bu ne lan? İçinden bir tane daha falan çıkıyor. Değişik. Maşallah maşallah. Aç hocam. Şimdi şöyle hocam, iki efsunlu kostümler var. Şu arkadaş da 100K'ya kurmuş. Ha, ben bunları almayı düşünüyorum şimdi. Alacağım. 250-300K'dan pazara ekleyeceğim. Çünkü gidecektir illaki. Şimşekli kostüm yakalamaya çalışacaklardır. Ondan dolayı gideceğini düşünüyorum. Abi yerden bir tane ağacı kask aldım. Yani para var ya ucundan kaçtı ya. Şu 10'a 20 olsa, 10'a 10 olsa falan deli manyak para ederdi. Evet arkadaşlar, şimdi yayından Mustafa kardeşimizle beraber grup olarak kasılıyoruz. Sağ olsun bana şöyle bir tane kalkan verdiği için hani gayet güzel bir şekilde dayanıyor karakterimiz ama gene bazen ölüyor. O yüzden şunlara bir artı basacağım. Buradan gelecek 3-4 ateş bizleri çok rahatlatacaktır. Böyle vur ama abi yakma ya. Ama nereye yakıyorsun? Oha. Sağ ol, Allah razı olsun. Şöyle artı 3. Artı 4. En azından artı 5. Bir artı 5'e kalsın mı bunu deneyeceğim. Artı 5. Haydi artı 6 betekte yapma be. Sen ol 6 6. Çok güzel. Tamam, bunu giydik. Tekrar 5. Verdim 6'yı. Tamam, bir kez daha 5 ol. Bak yapma bak.
4, 5, şöyle de 6, hayırlısı olsun. Tamam, şimdi karakter tank olmuştur. Beyler şöyle seviye 55 olmamıza çok az kaldı. Ama örümcek zindan artık çok da olduğu için ne yazık ki gruplu bir şekilde arkadaşlar lider atıyla beraber kasılmaya başladık. Şöyle 4800 hep yüklemesi yaptım. Çarktan umarım bir lollipop çıkartabiliriz. Yani duyduğuma göre kimse çıkartamıyormuş ya da çok zor çıkıyormuş. İnşallah bizim şansımız öyle olmaz. Hocam beraber bir ilk başta girelim, bir iki tane beraber çevirelim. Tecrübe yüzüğü bu arada çok şu anda etkili olur bizler için ama burada ne yazık ki yok. Şöyle geçtim hocam burayı. Bir tane daha şöyle çevirdim. Yani buna da hayır demem arkadaşlar. Buna da hayır demem. Vallahi gelirse direkt iyi olur. Bak ya gene gidiyorsun. Neyse. Neler almışız bakalım beraber. Bir tane daha ritüel vermiş galiba son anda. Yani ne yapayım aga ben ritüeli, gözünüzü seveyim ya. Enderimiz var iki tane. Bir tane demircimiz var. Tecrübe yüzüğü 10 saat. Şöyle bir tane indirdim. İki tane daha demirci var. Bir tane siyah bal kabağı, demirci, güneş özütü, güneş özütü, demirci, ender, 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 kutsama var. Ritüel, kutsama filan falan, fasa, fiso, çöp. Beyler karakterimiz seviye 63 olmuş. Yani birazcık geç kaldık açıkçası. Dün ne yazık ki dışarı çıkmak zorunda kaldım. Bir de hileciler acayip fazla arkadaşlar. Şunları falan arkadaşlar şimdi satacağım. Bunlar şu anda para edecektir ama bunları satmayacağım. Şu anlık bunlar envanterimde kalsın. İşte metaller, ritüeller, petesunlar envanterimde kalsın istiyorum. Şöyle dün çarktan gelen 11 tane enderimiz var. 8 tane solimiz var. Bunları beraber açalım. Ender elmas yontulmuş, ender yakut yontulmuş, işlenmemiş, işlenmemiş, yontulmuş, işlenmemiş dedi. Ender safir, ender safir, elmas, grena, yakut, yakut, yeşim, yakut, yeşim, yakut, grena. Vallahi yakut çok iyi çıktı. Yakut acayip iyi çıktı maşallah diyelim inşallah. Ha, buradan yüzümüz güler. Gülmesi gerekiyor arkadaşlar artık çünkü birazcık öne atmamız lazım. Para etmeyecek büyük ihtimal arkadaşlar. 70k. Çok güzel. Bir tane de yeşim vurdum. Yandı yakma be. Tamam zaten paramız kalmadı. Ama bir tane Yakut'un çıkması güzel. Yakut şu anda 60 M yapıyor. O benim şimşek itemlerimi çok rahat bir şekilde dizer arkadaşlar. Bir de şöyle kişisel dükkan alacağım. En azından bir iki günlük işimi görsün diye. Çevirdim. 6 saat, 40 saat, bir gün. Çok güzel. Yeterli olacaktır bana. Şöyle şunları da indirelim. Şimdi dün almış olduğumuz kostümler şu anda güzel para ediyor. Yani güzel para dedim 2-3 M ediyor arkadaşlar en azından. Bir de arkadaşlar sunucu çok hızlı ilerledi. Yani zaten bakın şöyle söyleyeyim sizlere. 50 yapılar 14 M olmuş. Daha sunucunun birinci gün olmadı bile daha. Birinci gün yani bitmedi bile arkadaşlar. Değişik olsun. Benim amacım buradan birazcık para kazanmak, birazcık da zevk almak arkadaşlar. Envanterimi doldurdum hocam. Bu sırada da 2 tüp kasabildim. Çok şükür. Sağ olsunlar izin verdiler beyefendiler. Şöyle bir satıcıya geldim. Üzerimde 350k para var hocam. Hepsini satacağım şimdi. Ondan sonra karşınıza geleceğim. Evet 3.5 M. Güzel. 3.5 M güzel bir para. Ama tabii ki hani şu anda seviye 75 olsak sürgün mağarasında 2 tane mama düşürmek 3.5 M yapıyor ne yazık ki. Öyle bir acı gerçek var. Hocam şöyle geldim gelmişken bir ETP alayım. Bir de şöyle gelmişken de Şu yakutları da vuralım. Belki şansımız buradan güler. Olmadı ne yazık ki. Şöyle bir tane safir deneyelim. Safir geçti. Bir tane grana geçti. Şu yakutun %100 verirse çok güzel olur. Oh vallahi rahatladım arkadaşlar. Şimdi birazdan balık etkinliği var abi. O yüzden şunları mesela ben alacağım. Bunlar her türlü daha fazla gidecektir. Şöyle deniz kızı sandığının da fiyatına bakalım. 300K'ya var. 730K'ya var. Şu 730'ların hepsini alacağım. 850 lan bak fake'miş bunlar da ya. Neyse şunları alalım. Allah Allah, bu ne beyler? 2,5 yemiş çünkü tanesi. Neyse şöyle anahtarlara bakalım. Anahtarlar 400K. 450K'ya kadar yükseliyor. Şu 400'lerin hepsini alacağım. Pazara sağlayacağım. Beyler seviye 70 olduk. Artık benden bugünlük bu bölümlük bu kadar. Şu anda sunucunun ikinci günündeyiz ama çok geride kaldık arkadaşlar. Seviye 70 olduk. Şöyle pazarımızda 10 emlik bir satış var. Hatta 11 emlik. Bunu da hocam şöyle üzerime alayım. Bu itemleri satacağım ben şimdi. 13-14 em para olacak artık. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden seviye 75 oluruz artık. Ondan sonra sürgün mağarasına çıkarız. Oradan devam ederiz. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz de desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler şimdiden destekleriniz için de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.